İşini hafifletsin. Sipariş alamayacak kadar doluyum. İnanın ilmihal lazım. Bugüne kadar ilmihal yazmaya hiç yanaşmadım. Bırakın ilmihal yazmayı, fıkhi fetvaları verme konusunda dahi sıkıntı yaşadım. Çünkü başıma neler geleceğini biliyordum. Nitekim geldi. Baksanız, döverler kâ, söverler kâ, vururlar kâ, kırarlar kâ. Allah insaf versin Müslümanlara. Yüreğimi açsaydım size eğer yangın yerine döndüğünü görürdüm. Müslümanların taşını yediğim kadar kafirlerin taşını yemedim. Müslümanlardan bizar olduğum kadar gayrimüslimlerden bizar olmadım. Neydi dertleri, neydi derdim? Neydi derdim? Neydi davam? Neyin yolunda harcadım bu ömrü ben Allah aşkına? Gönlümün sol tarafı hep der ki, Allah'ın Mustafa kulu bırak, bırak belki. Yak kitapları. Ama gönlümün sağ tarafı da der ki, şu güzel insanlara, şu güzel insanlara değmez. Elbette çıkacak. Sen kim oluyorsun ki der gönlümün sağ tarafı. Sen kendini ne sanıyorsun? Sen kim oluyorsun? Sen acizin tekisin. Koca koca peygamberlerin başına neler gelmiş baksana. O zaman teselli oluyor. Artık söyleyecek bir şeyim kalmıyor. Gönlümün sağ tarafı, gönlümün sol tarafını susturuyor. Onun için